CSGO 2, CS GO Source 2, Counter Strike 2. Artık lütfen çıkarın şu oyunu. Oyuna her gün güncellemeler geliyor. M4A4 ile M4A1S'i aynı anda alabiliyoruz. Farklı farklı sızıntılar yayılıyor. Zeus'a bile skinler geliyor. Twitter'dan ve farklı kaynaklardan topladığım bilgileri size derledim, hazırladım. Kanalda yaptığım kaçıncı Source 2 videosu olacak bilmiyorum. Ancak umarım bu son olur. Evet, Zeus'lar artık skinli olacak. Zeus'lara da skin gelmesiyle birlikte oyunda sanırım skin gelmemiş olan bir tek el bombaları kaldı. Atölyede tasarlanan skinler arasından seçilerek Zeus koleksiyonu adıyla muhtemelen yeni gelecek operasyonla birlikte Zeus skinlerini de tanıtırlar. Belki gerekli değildi ama nasıl elimizdeki silahlarda böyle skin olunca oynaması daha zevkli oluyorsa bence aynısı Zeus için de geçerli olacak. Pusarak Zeus atmak daha keyifli hale gelecek. M4A4 ile M4A1S'i aynı anda alabiliyoruz dedim. Çünkü artık satın alma ekranı gördüğünüz üzere değişti. Artık satın alma ekranında 6 farklı kategoriden bir çember içinde silahlarımızı aramayacağız. Yeni gelen loadout yani teçhizat yani satın alma sistemiyle birlikte gördüğünüz gibi pistollerden 5 tane, hafif makineli ve pompalılardan oluşan orta seviye kategoride 5 tane ve rifle ve dürbünlü yani tüfekler dediğimiz kategoriden 5 tane silah seçerek satın alım yapabileceğimiz bir loadout yani teçhizat sistemi oluşturuyoruz. Bu sistem sayesinde gördüğünüz gibi aynı anda hem M4A4 hem de M4A1S alabiliyoruz. Ve diyelim bu yeni satın alma sistemiyle birlikte yanlış bir silah aldınız. Yani M4A1S oynayacağınız elde yanlışlıkla M4A4 aldınız. Yeni satın alma sistemiyle birlikte yanlışlıkla satın aldığımız bir silahı da iade edebiliyoruz. Şu sol altta bulunan iade et butonuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi silahı iade ediyor ve 12.900 oldu yeniden para. Buna bastığım zaman yani M4A1S'i yeniden aldığım zaman param 10.000'e düşüyor. Geri iade ettiğim zaman 2900 M4A1S'in ücretini bana geri iade edip 12.900'ü paramı geri almama yarıyor. Tabii bu özelliklerin hepsini ana oyun çıktığı zaman görüyoruz. Oyunun beta sürümü daha fazla kişiye tanıtılmaya başlandı. Açıklamaya bırakacağım linkten size veya arkadaşlarınıza oyunun kendi betası tanıtılmış mı bakabilirsiniz. Satın alma ekranı değişti dedim ve 15 tane silah seçtiğimiz bir loadout yani teçhizat sistemine geçildi. Bu teçhizat sistemine seçeceğimiz 15 silahı seçmek için menüden üst tarafta teçhizat sekmesine geldiğimiz zaman sol tarafta City, sağ tarafta T'yi görüyoruz ve aşağıda silahlar, orta tarafta seçtiğimiz 15 tane silah bulunuyor. Yani bu ortada gördüğünüz M4, M4A1, AWP vesaire vesaire bu seçtiğimiz silahları kullanabiliyoruz sadece maç içerisinde. Diyelim maç içerisinde ben MP5 yerine PP Bizon kullanmak istiyorum. Buradan PP Bizon'u tutup MP5'in üzerine sürüklediğim zaman maçın içerisinde benim satın alma ekranında artık biraz önce bırakmış olduğum MP5 silahı olmayacak. Çünkü ben onun yerine PP Bizon seçtim. Bunu da maç içerisinde değişemiyoruz. O yüzden bu loadout yani seçeceğimiz 15 silahı çok iyi şekilde seçmemiz, çok iyi şekilde ayarlamamız gerekiyor. Şu an benim hazırladığım loadout'ta FAMAS yok. FAMAS yerine hem M4A4 hem de M4A1S koydum. Yani maçın içinde burada ayarlamadığım için FAMAS'ı alamayacağım. Satın alma ekranında yapabileceğimiz bir başka değişiklik ise oyunun etrafında gördüğümüz panel rengini değiştiğimiz zaman artık gördüğünüz gibi satın alma ekranında rengi değişiyor. Ben biraz önce turuncu yapmıştım. Menüye gelip ayarlardan burada mor yaptığım zaman gördüğünüz gibi hem panelimin rengi hem de satın alma ekranının rengi değişti. Burada istediğiniz renkler ayarlayabiliyorsunuz. Burada parlak beyaz var. Gördüğünüz gibi beyaz, satın alma ekranında beyaz oldu. Ve artık mangal yapabiliyoruz. Her haritada etrafta gezen tavuklardan, tavukların seslerinden sıkıldıysanız artık yanıcı veya molotof ile onları pişirebiliyoruz. Alev tavuklara dokunduğu anda onları pişiriyor ve bu şekilde piliç hale getiriyor. Ama onları yiyip canımızı yükseltemiyoruz.
Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu yapabilmek için başka birinin hesabını parayla satın almak zorunda kaldım. Beni desteklemek ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.